Canımı sökerken canından acımadı mı sevgin? Vazgeçerken gözlerin gözlerimden, sustururken sevda sözlerini, nasıl yanmadı kalbin? Bana da öğret sevgili. Gölgeni kaldırırken gölgemden, gücenmedi mi güneşin sana? Gidişinle durdururken zamanı, nasıl kırılmadı günlerin aşka? Bana da öğret sevgili. Kanayan yüreğe nedir derman? Ölüme çıkarırken ferman, bir söyle, titremedi mi ellerin? Dolup bulutların göğsüne, aşk yağmurum olup ağlattın beni. Nasıl bu kadar umarsız, nasıl bu kadar unutkansın? Bana da, bana da öğret sevgili.